Asya ablada ne var? Ne var Asya ablada? <laughs> Ne varmış Asya ablada? Oh yavaş ablacığım. Ayağa kaydı, ayağa kaydı. Gel. Gel. Bu ip mi? Hoşuna mı gitti? Kıyamam ben ona. Pıt diye düştü. Allah. Yaramaz. Bak bak kaçırıyor, kaçırıyor, kaçırıyor. Yaramaz kedi, yaramaz kedi, yaramaz kedi, yaramaz kedi, yaramaz, yaramaz, yaramaz. Asya çok güzel. Ay senin ayağındaki patiklerini yerim senin. Pıtı pıtı. Manav. Manav. Hadi git Asya ablaya. Hoppa Asya ablası. Ne adı kedinin?
Ya hiç kucakta bile durmuyor.
Bak Asya'nın çantasının üstüne çıkacak. Güzel mi o? Güzel mi?
Anne o da puf sandı.
Aşkım sen uyurken bunun üstüne çıktı. Hop bak. Küçük küçük. Oyun mu oynamak istiyorsun? Asya ablayla oynayın, tamam mı siz? Biraz yaklaştırırsan görür abla sence. <laughs> Ablası yavaş ayağa kaymasın, halının üstüne gel. Yakaladın mı?
Kırmızı galiba.
Yaramaz. Kediciğimizin adı ne?
Mır.
Mırmır. Mırmır nasıl yuva bulacağız sana Mırmır? Küçük Mırmır. Tatlı Mırmır. <laughs> Yakaladın mı? Minnoş. Oy minnoş. O elini yerim. O eli yerim. O elini yerim. O elini yerim. Minik. Minik. O surat ne? Hı hı, miu. Bırak ablacı.
Zaten bırak diyor.
Yaramazlık yapacak çünkü o yüzden bırak diyor. Evi karıştıracak. Afacan. <laughs> Yaramaz. Nasıl bir daha yap. Hiç oraya saklan, temizlik yapıyor yaramaz. Asya hasta mısın? Bay bay.